Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu 10 günlük süreç içerisinde bakalım sizi neler bekliyor. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda ve kariyer hayatınızda, maddi hayatın, ay konuşamadım. <laughs> Aşk, iş ve parasal konularınızda 10 günlük içerisinde sizleri neler bekliyor? Bunlara bakacağım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Bakalım bu 10 günlük süreç içerisinde sizleri ne gibi etkiler bekliyor? Bunların kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Siz size uyan kısımları alın. Hiçbirine uyumlanmıyorsanız yayını dinlememenizi tavsiye ediyorum. Burası iş hayatınızla ilgili 10 günlük süreç içerisinde nelerin beklediğine bakacağız. Bu kısım maddi kısım. Bu kısmımızda aşk ile ilgili kısmımız olacak. Şöyle koyalım. Şöyle bir bakayım. Kartlarım görünüyor mu? Şöyle düzenleyeyim. Düzenli dursun. Böyle daha iyi sanki. İş hayatımızla ilgili 10 günlük süreç içerisinde sizleri neler bekliyor? Burası da maddi konularla ilgili sizi neler bekliyor? Burası da aşk hayatınızla ilgili size ne gibi etkiler bekliyor bu 10 günlük süreç içerisinde? Şöyle yapacağım. İki tane geldi. Peki. Tamam. Aşk için Osho kartlarımdan seçeceğim. Ve Lenormand kartlarımdan seçeceğim. Şu işaret kartlarından da birer tane almak istiyorum.
İş hayatıyla ilgili sizlere bir işaret mesajı, aşk, maddi konunuzla ilgili bir işaret mesajı ve aşk hayatınızla ilgili bir işaret mesajı alacağım. Ve siz ne yapmalısınız? İş hayatınızla ilgili ne yapmalısınız? Aşk, ay hep aşk diyorum, maddi konumunuzla ilgili ne yapmalısınız? Ve aşk hayatınızla ilgili ne yapmalısınız? Şu kartlarımı şöyle bir kenara alıyorum. Kartları elime alarak göstereceğim ben zaten. Alanım biraz dar, kusura bakmayın. Bakalım iş hayatınızla ilgili. İş hayatınızla ilgili o kadar çok emek vermişsiniz ki, o kadar çok şey bekliyorsunuz ki. Belki borç verdiniz, borç bekliyorsunuz, iş teklifi bekliyorsunuz. İş yerinde emeklerimin karşılığını alamıyorum, emeklerimin karşılığını bekliyorum dediğiniz bir süreç. İşinizi aşkla yaptığınız bir dönem içerisinde olacağınız, gerçekten severek yapacağınız işler içerisinde olacağınız, aile gibi gördüğünüz insanlarla uyum içerisinde olabileceğiniz bir süreç içerisinde olacağınızı söylüyor kartlar. Aynı zamanda biraz böyle melankolik ruh halleri içerisinde olma olasılığınız yüksek gibi görünüyor. Bazı konularda beklemeye alınabilirsiniz. Bazı konular ertelenebilir anlaşmalı olarak. Bu konuyla ilgili biraz böyle bir bekleme süreci içerisinde olabileceğiniz görünüyor iş hayatınızla ilgili. Kimileriniz iş hayatıyla ilgili yer değiştirme gündemleri olabilir, iş seyahatleri olabilir. Şu kısmı da açayım da. Yine bir aşıklar kartımız geldi. Şöyle ki iş hayatınızla ilgili genel olarak baktığım zaman evet çok güçlü, verimli, severek yapabileceğiniz iş, kendinizi güvende hissedebileceğiniz iş, kimileriniz için iş seyahatleri söz konusu olabilir. Ertelenen konular artık gün yüzüne gelebilir. Yani ertelenen iş hayatınızla ilgili bir anlaşma yapacaksınızdır. O sürekli erteleniyordur. Bir toplantı yapacaksınız. O sürekli erteleniyordur. Ya da terfi almak istiyorsunuz. Sürekli erteleniyorsunuzdur. Ya da ne bileyim iş hayatınızla ilgili farklı bir konu vardır. Kendi hayatınıza göre alın. Hangi konuyla ilgili erteleniyorsanız, hangi konuyla ilgili sizi biraz böyle geri plana attıklarını düşünüyorsanız o konuyla ilgili bir haberleşme süreci içerisinde olacağınız, emeklerinizin karşılığını alacağınız, bazılarınız bir yerden bir yere gitmek zorunda kalabilir, iş değiştirebilirsiniz, işle ilgili seyahatleriniz söz konusu olabilir, bir anlaşmadan vazgeçip farklı bir anlaşmaya doğru yol alabilirsiniz olarak görünüyor. Ani beklenmedik değişiklikler içerisinde olabileceğiniz fakat Her ne yaşarsanız yaşayın, güzel haberler, güzel değişimler, güzel yeni başlangıçlar, kendinizi güçlü, verimli hissedebileceğiniz, aile içerisinde de duygusal olarak da maddi açıdan da biraz böyle toparlanabileceğiniz bir 10 günlük süreç olarak göründü. İki tane aşıklar kartımız geldi. İş anlaşmaları olabilir. Karşılıklı anlaşamadığınız, iş hayatınızla ilgili anlaşamadığınız kişilerle bir uyum içerisine girme durumunuz söz konusu olabilir. Kendi yeteneklerinizi, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi ortaya koyabileceğiniz bir 10 günlük süreç içerisinde olacağınız görünüyor iş hayatınızla ilgili. Şöyle baktığım zaman evet, genel olarak kendinizden emin, özgüvenli, eylemsel bir enerji içerisinde olacağınız. Eğer iş hayatınızla ilgili kadın patronlarınız varsa ya da siz dişilenerjiyseniz ya da iş arkadaşlarınızdan bir kadın ya da dişilenerjisi yüksek bir erilenerji varsa eğer bu konulardan da destek alabilirsiniz ya da ailenizden kaynaklı belki bir iş değiştirme süreci içerisine girebilirsiniz. Net olarak evet, maddi durumunuzun toparlanacağı, emeklerinizin karşılığını alacağınız, o bekletilen konularda artık bir sonuca varacağınız görünüyor ama net olarak bir maddiyat vermedi açıkçası. Bunu da söylemem gerekiyor. Biraz sabırlı olmanız, işinizi aşkla yapmanız, daha böyle sağlam, sıkı sıkıya tutunarak ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. Yani başkalarını taklit ederek değil de kendi potansiyelinizi, kendi gücünüzü, kendi yeteneğinizi ortaya koyarak kendiniz olarak bir işe adım attığınız zaman işinizde başarılı olup tutkuyla bağlı olacağınız bir süreç olarak görünüyor açıkçası. Bakalım işaret kartı. Görkemli krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol ve yalnızlık dedi. İşaret mesajı olarak bunu verdi. Siz ne yapmalısınız dediğim zaman da olaylara biraz tarafsız bakmanız, biraz daha böyle safiyane duygularla kalben seçimler yapmanız, biraz da böyle mantığınızı dengelemeniz gereken bir süreç olarak görünüyor. Yani biri bir şey yapıyorsa, size erteliyorsa ya da ne bileyim işte o iş olmuyor, başka işe yönlendiriliyorsanız eğer, bu konuda da olaylara biraz tarafsız bakmanız, oradaki belki nasıl söyleyeyim ben size, oradaki o ay söyleyemedim, gelmedi o kelime. <laughs> Yani ne olursa olsun biraz böyle iş yerinizde, iş hayatınızda, kariyerinizde biraz böyle tarafsız bakmanız, karşı tarafı da anlamanız, anlayışlı olmanız, çok fazla ego çalıştırmamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Dediğim gibi 10 günlük süreç içerisinde iş hayatınızla ilgili özgüveninizin artacağı bir süreç, yenileneceğiniz bir süreç. Kimileriniz için yeni pozisyon, kimileriniz için yeni iş, kimileriniz için belki şehir değişikliği, yer değiştirme, Ağır giden işlerin biraz böyle bir hızlanma süreci içerisinde olabilirsiniz ama iş yerinizde bazı konularda da dikkat etmeniz, tedbirli adım atmanız gerektiğini de söylüyor. Çünkü burada yalan kartımız var. Evet, uyum içerisinde olacaksınız. Karşı taraf size samimi tavırlar sergileyecek. Uyum içerisinde gerçekten büyük anlaşmalar yapabileceğiniz süreçler içerisine gireceksiniz ama bazılarınız için de biraz böyle tilkiliklere, yalanlara, biraz böyle bir dikkat etmeniz gereken bir süreç. Ani ve fevri kararlar vermemeniz gereken bir süreç. Çünkü 10 günlük süreç içerisinde belki ani değişimler yaşayabilirsiniz ya da o işten o işe atlayabilirsiniz. Birden fazla işle uğraşmanız gerekecek olabilir. Bu konuda da kartlar size biraz uyarı veriyor. Ne olursa olsun biraz temkinli hareket et ama işini gerçekten severek yapabileceğin güzel başlangıçlar sağlayabileceğin durum içerisinde olacakmışsınız diyor iş hayatınızla ilgili. Maddi olarak bakıyoruz buraya. Oo, zümrüt kartımız, kutsal kadınımız ve kutsal kadın da imparatoriçeye eşdeğer bir karttır. Gerçekten maddi olarak verim kazanabileceğiniz bir süreç içerisinde olacağınız görünüyor. Şöyle alayım kartları. Şunları da açmak istiyorum. Şöyle bir alalım. Güzel. Ama yine maddi olarak da biraz böyle bir dikkat edilmesi gereken noktalar var olarak görünüyor açıkçası. Şimdi maddi olarak beklediğiniz paralar varsa bunların size geleceği, gerçekten emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir süreç içerisindesiniz. Özellikle dişil enerjiyseniz net olarak hak ettiğinizi alacağınız, verimli bir sürece gireceğiniz, maddi manevi beklentilerinizin net olarak karşılanacağı bir süreç içerisinde olacağınız görünüyor. Ve karşı taraftaki insanlara da eğer patronsanız ya da siz eğer bir haksızlık yapıyorsanız birilerine, yani hakkını teslim etmek ile ilgili bir konu var burada. Adil ol, yolunda adil ilerle. Belki birilerine sadaka verebilirsin, elinden para çıkartabilirsin. Ya da ne bileyim işte patronsan kimseye haksızlık yapmadan adil bir şekilde ilerlemen gerektiğini söylüyor. Adil bir şekilde ilerlemezsen eğer elindekileri de kaybedebilirsin diyor çünkü burada kart. Adaletinizin sınanacağı, maddi konuda gerçekten adaletinizin sınanacağı bir süreç içerisinde olacağını söylüyor. Çünkü bıçak sırtındaki durumlar var, silah kartımız var, narsist enerjimiz var burada. Birlikte olduğunuz kişi olabilir, patron olabilir, Maddi konumunuzu sağlayacak olan kişiler olabilir. Biraz böyle dikkatli ve temkinli adımlar atmanız, çok fazla ego çatışmaları haline girmemeniz. Evet, verimli bir süreç, hakkınız olanı alacağınız bir süreç, beklediğiniz paralar varsa bunların size geri dönüşünün sağlanacağı bir süreç. Ama burada dikkat edilmesi gereken konular var. Bu kadar geliri yani tam belki ucu ucuna yetiyordur, kimileriniz için belki yetmiyordur. Bilemem tabii, hepiniz için değişkenlik gösterecektir. Bunlar kolektif açılımlar. Buradaki biraz böyle egoyu dengelemeniz gerektiğini söylüyor. Ve geçmişe çok fazla takılı kalmamanız. Belki de geçmişte birine borç verdiniz, onu bekliyorsunuz. Ya da sizin ödemeniz gereken borçlar söz konusu olabilir. Bunları biraz böyle bir ufak ufak ödemeniz gereken bir süreç olabilir. Yani iki kartımız da neredeyse geçmişle bağlantılıdır. Şöyle bir hissiyat da geldi ayrıyetten. Geçmişte fazlasıyla emek verdiğiniz konuların ödülünü artık alacağınız. Fakat bu ödülleri aldıktan sonra da açgözlülük yapmadan paylaşımcı olarak ilerlemeniz gereken bir süreç olacağını söylüyor. Yani bu şekilde davranmanız gerektiğini, adil olmanız gerektiğini, maddi konuda herhangi bir sıkıntınızın olmadığını söylüyor. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Burada da birlikte olduğunuz eşiniz olabilir, aile üyelerinizden biri olabilir, borç verdiğiniz kişiler olabilir, patronunuz olabilir, iş yaptığınız kişiler olabilir. Yani burada karşı taraf biraz <laughs> stratejik tavırlar sergileyecek olabilir. Sizden biraz böyle bir belki borç istediği ya da iş anlaşması ile ilgili istediği verimi alabilmek adına size biraz böyle stratejik yaklaşacak olabilir. Egosal savaşlara girecek olabilir. Net olarak eğer böyle bir durum varsa eğer, sizin biraz böyle bir beklemeniz gerektiğini, çünkü karşı tarafın kendi istediğini yaptırabilmek adına size bu stratejiyi uygulayacağını söylüyor Tagral kartımızla. Çünkü narsist bir eril enerjidir, dediğim dediktir, benim dediğim olsun, benim dediğim şekilde ilerlesin diyen bir eril enerjidir. Egoisttir, ne kadar arkasını dönüp gitse de gözü her zaman arkadadır ve şu şekilde der. Hani ben adım atmayayım, o atsın. Ben bir şey yapmayayım, o yapsın gibi bir durum söz konusu var burada. Yani karşı taraftan bekler her şeyi. Bu yüzden de buna dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Baktığım zaman net olarak maddi konumunuzda da bu şekildeymiş. Aslında emellerinize, umutlarınıza yakınsınız. Bazı konularda dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Birilerine sadaka verebilir ya da işte elinizden biraz para çıkartabilirsiniz ya da size verilmesi gereken haklar varsa bunların da size net olarak teslim edileceğini söylüyor kartlar.
Etrafın dedikodularına da biraz fazla dikkat etmeniz gereken durumlar söz konusu olduğunu söylüyor. Peki işaret kartları maddi konumunuzda diyor ki: barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl, her acının sonu eğer sen de istersen mutluluk olur diyor. Geçmişte yaşadığınız belki maddi sıkıntılar söz konusu olabilir ya da beklediğiniz durumlarla ilgili verim alamamış olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili artık bir gelişme yaşayacağını söylüyor ve gelecek olan maddi konuları artık böyle sevgiyle alıp kabul etmeniz gerektiğini söylüyor. Barışı kucakla diyor. Beklediğiniz durumlar varsa bu aklınızdaki kişiden de alacağınız bir durum söz konusu olabilir. Sadece iş hayatıyla ilgili değil, belki ailenizden bekliyorsunuz, aklınızdaki kişiden, eşinizden, babanızdan, arkadaşınızdan, çevrenizden. Yani buradaki konu her neyse bu konuyla ilgili karşılıklı anlaşma ve uyum içerisinde olunacağınız ve gerçekten verimli bir sürece gireceğini söylüyor ama haksızlık yapılmadan ilerlenmesi gerektiğini söylüyor. Eğer iki tarafta birbirine ya da taraflardan biri birine haksızlık yaparsa gerçekten maddi durumunuz tekrar bir kayıba uğrayabilir diyor kart. Peki burada siz ne yapmalısınız? Hayal et, imgele, gerçekten kendini maddi konumda ne şekilde görmek istiyorsan kendini o şekilde imgele, o şekilde hayal et, verimli hayal et, güçlü hayal et. Paranın sana geldiğini hayal et, güzel ve sağlam temelli hayaller kurarsan bunların gerçekleşeceğini söylüyor kart. Peki aşk ile ilgili kartlarımız bize ne diyor? Sağlamlık arayışı içerisinde olduğunuz bir dönem içerisinde olacaksınız. Bu 10 günlük süreç içerisinde güven arayışı içerisinde olacaksınız. Evet, ben seninle bir maceraya atılmak, seninle bir yolda ilerlemek istiyorum ama bunu hem macera tadında hem böyle tecrübelerimizle, olgunlukla sağlam bir şekilde birbirimizi güven duyarak ilerlemek istiyorum dediğiniz durumlar söz konusu olacak. Ayrı olduğunuz kişiler gelebilir veyahut da ayrılmış olabilirsiniz ve bu durumda da ilişkinin sağlamlığını biraz böyle bir test ediyor olabilirsiniz ya da sistemsel olarak ilişkinizde teste tabi tutuluyor olabilirsiniz. Ayrılık yaşayanlarınız çok yoğun enerjiler içerisinde olduğunu söylüyor kartlar ve şizofreniye <laughs> bağlamışsınız arkadaşlar. Hesse kartımız da şizofrenik bir karttır. Geçmişe ve acılara bağımlı bir karttır aynı zamanda. Üzüntü kartımız ve kılıç dokuzumuz. Yani bu 10 günlük süreç içerisinde evet adım bekleyenleriniz belki zamanında adım gelmeyecek olduğu için üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Kendi zihninizdeki yaratmış olduğunuz o düşüncelerden arınamıyor olabilirsiniz. Gece uykusuzlukları çekiyor olabilirsiniz. Bir ayrılık sürecindeyseniz eğer çok büyük üzüntü ve keder içerisinde olduğunuzu söylüyor kartlar. Fakat çok fazla şizofrenik, çok fazla zihin enerjisinden çıkmanız gerektiğini, biraz kendinizi yeniden baştan yaratmanız gerektiğini. Evet, bir teklif var, bir teklif bekliyorum diyor olabilirsiniz ama bu kart aynı zamanda Yeniden doğumu da anlatır. Kendinizi yeniden var etmeniz, bu zihinsel kederden çıkmanız ve kalbinize odaklanmanız, biraz böyle bir kendinize odaklanmanız gereken bir süreç. Yani aşk hayatınızla ilgili belki çok fazla oraya odaklı olduğunuz için düşürüldünüz. Yani bunu da bir göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Kişiye çok fazla odaklı olduğunuz zaman, kendinizi dış dünyadan koparttığınız zaman sistemsel olarak o ilişkiden koparılırsınız. Bu 10 günlük süreç içerisinde bunun bilgisine ulaşmanız, kendinizi keşfetmeniz, kendinizi yeni baştan yaratmanız, o şizofrenik duygulardan çıkmanız ve gece uykusuzlukları diyorum. Evet, gece uykusuzlukları da çekiyorsunuz ama hani o kendinizi şizofrenik düşüncelerden, depresif, melankolik ruh halleri içerisinden çıkartmanız gerekiyor. İlişkinize güven duymanız, kendinize güven duymanız ve bu ayrılığın da belki de sevdaya dahil olduğunu bilmeniz gerekiyor. Kişiye değil, daha çok nasıl anlatayım, İlişkiye bağlı kalmalısınız. Yani bağımlı değil, bağlı olmalısınız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Belki bu konuda 10 günlük süreç içerisinde sınavlara tabi tutulacağınız görünüyor. Şu kartımıza da bakayım. Evet. <laughs> Şizofreni dedik, şizofreni kartımız çıktı. <laughs> Çok düşünüyorsunuz, içiniz içinizi kemiriyor. Acaba bitti mi? Acaba beni terk mi etti? Acaba tekrar bir araya gelir miyiz? Acaba şu konular düzelir mi? Acaba başka biri var mı? Şudur budur, araya giren dedikodular falan. Yani o kadar çok kafanızda yaratmış olduğunuz sanrılar var ki bunlardan arınmanız gereken bir 10 günlük süreç içerisinde olduğunuzu söylüyor. Evet, aklınızdaki kişi de sizi düşünüyor. Yani bir aradaysanız bile, yani bir aradaysanız da hala zihin çalıştırdığınız görünüyor. Acaba beni aldatıyor mu? Acaba başkası mı var? Acaba neden böyle yaptı? Yani niye bu şekilde davranıyor deyip de yine kendi kendinizi yanınızdayken bile, yani o yanınızdaysa bile böyle bir şizofrenik etkiye sokmuş olabilirsiniz. Eril dişil fark etmiyor bu arada. Yani net olarak bu 10 günlük süreç içerisinde ayrılık yaşayanlar da bir arada olanlar da biraz böyle bir kendilerine odaklanmalı, kendilerini büyütmeli, kendilerini yenilemeli ve mantıklı hareket etmeniz gereken, biraz daha böyle şizofrenik duygulardan arınıp da gerçekten o bağlılık enerjisine geçmeniz gerekiyor. Ben gerçekten seni seviyor muyum? Ben gerçekten seni istiyor muyum? Ben gerçekten bu ilişkiye bağlı mıyım? Yani bağlı olmakla bağımlı olmak arasında çok ince bir çizgi vardır. Arkadaşlar lütfen sizin şu anda bulunduğunuz durum bağımlılık enerjisi içeriyor açıkçası. Ve bu durumdan, bu kuruntulardan, bu korkulardan, bu sandıralardan kurtulmanız gerektiğini, bu şizofrenik etkilerden arınmanız gerektiğini söylüyor. 10 günlük süreç içerisinde bunlardan arınmazsınız, bu süreç içerisinde 10 gününüz bu şekilde geçeceğini söylüyor. Peki arınırsanız, şu kartlarımı alayım.
Bu 10 günlük süreç içerisinde bu şizofrenik ruh halleri içerisinden çıkarsanız ne gibi etkiler olacak diyelim. Kendi işinize odaklanın, dengeye geleceğiniz <laughs> ve mutlu olacağınız görünüyor. Maddi manevi verimli bir sürece gireceğiniz. Evet, bu şizofrenik ruh halleri içerisinden çıkışınız sizi dengeye getirecek. Sizi gerçekten ne için çabalamanız gerektiğini, nasıl çabalamanız gerektiğini öğretecek. Kalbinizin sesini duyacaksınız, zihniniz, kalbiniz dengelenecek ve gerçekten o mutluluğu yakalayacaksınız. Aile içinde de, maddi konuda da, ayrı düştüğünüz ilişkinizde de, kendinizde de, bireysel ailenizde de, yani genel hayatınızda maddi manevi dengeye geleceğiniz görünüyor. Çok fazla kişiye odaklısınız. Biraz böyle bir kişiden kendinizi çekmeniz gereken bir süreç olarak görünüyor 10 günlük süreçte. Sonit kartımız bizim aslında abonuzun beyidir kendisi ve makul bir erilenerjidir. Kişinin de sizi sevdiğini, istediğini fakat sistemsel olarak yollarınızın ayrı düştüğünü söylüyor kartlar. Yani net olarak şunu söyleyebilirim. <laughs> Kedim çıldırdı. Net olarak ilişkiler açısından bu 10 günlük süreç içerisinde kendinizi bu melankolik, depresif, zihin şizofrenik, gelgitli ruh halleri içerisinden çıkıp yenilemeniz gerekiyor. Bu kuruntulardan arınmanız gereken bir süreç. Meditasyonlar yapabilirsiniz, olumlamalar yapabilirsiniz, kendinizi şifalandırma çalışmaları yapabilirsiniz veyahut da kafanızı dağıtacak farklı şeyler deneyebilirsiniz. Ama net olarak 10 günlük süreç içerisinde ilişkiler açısından dengeye gelmeniz, olgunlukla hareket etmeniz, kendinize ve ilişkinize güven duymanız, kişiye güven duymanız, ilahi plana güven duymanız gereken bir süreç ve gerçekten arzuladığınız, kalben arzuladığınız yöne doğru ilerlemeniz gerekiyor. Evet, ben onu arzuluyorum, onu istiyorum diyorsunuz ama orada yine bir ego, yine bir bağımlılık enerjisi çalışıyor. Gerçek aşk <laughs> böyle bir şey değildir. Evet, belki ayrılık üzüntü veriyor olabilir ki her zaman verir zaten. Ayrılık üzüntü verir ya da ne bileyim yaşanan durumlar belki sizin biraz böyle güven eksikliği yaşamanıza neden olmuş olabilir. Ama net olarak kalbinizin sesini dinlemeniz, çok fazla zihne odaklanmamanız, yani nerede hata yaptığınızı bulmanız gereken bir dönem içerisinde ve kendinizi çok fazla yıpratmamanız gereken bir süreç içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor. Bu enerjiler içerisindeymişsiniz. Eğer dediğim gibi 10 günlük süreç içerisinde bu bağımlılık enerjilerine devam eder de kendinizi yenilemezseniz 10 günlük bir üzüntü sizi bekliyor diyebilirim. Ama kendinizi yeniler, buradaki gibi yeniden var eder, gerçekten olgunlukla, bilgelikle kendinizi keşfeder, ilişkiyi keşfeder, ilişkiye güven duyarsanız eğer gerçekten emeklerinizin karşılığını alacağınız, karşı tarafının da çabalayacağı, tekrar bir araya gelişlerin sağlanacağı ve uyum içerisinde olunacağınız, kendi iç dünyanızda en azından bir dengeye geleceğiniz görünüyor arkadaşlar.
Şöyle bakalım işaret mesajı ne diyor? Serbest bırak. <laughs> Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Kesinlikle <laughs> az önceki benim dediğimin kısa ve net açılımını yaptı kendisi ve sıfır başlangıç noktasıdır aynı zamanda. Yani kendinizi sıfırlayın, yenileyin. Bu bağımlılık enerjilerinden, bu sanrılardan, şizofrenik etkilerden, saçma sapan düşüncelerden bir arındırın diyor. Enerjiyi bir serbest bırak, kendine güven. Yaratıcının ilahi planın sizin için ilişkiler anlamında hazırladığı çok güzel bir plan var diyor arkadaşlar. Akışa güvenin, kendinize güvenin ve düşüncelerinizi olumluya çevirmeniz gereken, dengelemeniz gereken bir 10 günlük süreç var ilişkiler açısından. Siz ne yapmalısınız? Minnettar olun, şükredin. Bu ilişkiyi yaşadığınıza şükredin. Seviyor olabileceği, yani seviyor olmak, seviliyor olmak, tam biraz böyle bir minnettar olmanız. Yani burayı <laughs> net anlatamadım. Sevmek ve sevilmekten, söyleyemedim. Seviyor olmak ve seviliyor olmaktan dolayı minnettar olmanız, o sevgiyi tatmaktan gerçekten şükretmeniz gereken bir süreç içerisinde olacağınız. Yani halinize şükredin. En azından başınızı sokacak bir eviniz var. Hala hayattasınız, nefes alıyorsunuz. Kişi hayatta, hala nefes alıyorsanız bir umut var demektir. Yani kimseyi de bu şekilde tabii ki de umutlandırmak istemem. Herkesin süreci farklıdır. Kimilerinin ilişki gerçekten tamamen bitmiş olabilir. Çünkü bunlar kolektif açılımlar. Kimilerin ilişkisi de kendilerine dönebilmeleri, biraz böyle hayata dönebilmeleri açısından birbirlerinden uzaklaştırıldıkları için biraz böyle enerjiyi serbest bırakmanız gereken bir dönem olarak görünüyor. Şükredin, minnettar olun ve kendinizi ilahi akışa bırakın. Akışa bırakmak vazgeçmek değildir arkadaşlar. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Akışa bırakmak ilahi plana güvenmektir. Akışa bırakıp da oturup böyle oturup beklemek değildir. Yani yapmanız gerekeni yapıp ilişki üzerine ya da kendi hayatınız üzerine, yani nasıl anlatayım bunu? Yani kendi hayatınıza dönerek bir şeyleri oluruna bırakmak, zorla oldurmaya çalışmamak, oradaki o enerjiyi sıkıştırmamak gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. 10 günlük süreç içerisinde iş, maddiyat ve ilişkiler üzerine sizi bunlar bekliyormuş. Umarım hepiniz için en güzelleri olur benden. Bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimden DM yoluyla bana ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz için en güzelleri olur. Anda şifanın çalışmasına niyet ederekten bu şizofrenik ruh hallerinizden kurtulmanıza niyet ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.